Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün neyi takip edeceğiz? Bugün 3 halka arzımızın, geçen haftadan kalan 3 halka arzımızın tavan serisini, tavandaki milyonlarca lotlarını, el değiştirme oranlarını takip edeceğiz. Bakın Batı GGO bugün ikinci tavanına gidecek. Çatalağzı Termik Santrali bugün 3. tavanına gidecek. İnşallah sıkıntı olmazsa. Şeker Yatırım Menkul Değerler de bugün 4. tavanına gidecek arkadaşlar. Gayet güzel olması lazım. Hani böyle T ayağından kıl çeker gibi. Çünkü halka arz hisselerine performans artışı sürdükçe şu tavandaki milyon lotlar, özellikle yeni gelen 3 TL'lik halka arzımız hangisiydi? Begyo, Batı Ege Geo tavanda 300 milyon lot alış emriyle kapattı ya Cuma günü. Düşünebiliyor musunuz? 300 milyon lot. Tamam diyeceksiniz ki ya 3 TL çabuk biter. Bitebilir olsun. Ama geldiğimiz noktada ilk günden sadece 395 bin lot satıldı. Sadece diyorum. Ben bile şaşırıyorum bu lafı söylediğime. Çünkü alıştık artık halka arzlarda da hani o robotlar mıdır, o aracı kurumlar mıdır nedir? İlk günden ne yazık ki satış gerçekleştiriyorlar. Bakın Begyo'da ilk günden 395 bin lot satılmış. 0.14, %0.14 el değiştirme oranı var ve ilk gün tavanında kapanışta 314 milyon lot alış emriyle kapatmış. Düşünebiliyor musunuz? 314 milyon lot. Çatalağzı Termik Santrali ikinci gün, ikinci tavanı 30'ar bin lot desek, 40'ar bin lot desek %0.22 oranında el değiştirme oranı var ve ikinci günün tavanında 20 milyon lot alış emri var. Gayet güzel. Ve Şeker Yatırım Menkul Değerler üçüncü günün tavanında 93 bin lot o gün satış gerçekleşmiş. Toplamda %0.49 oranında el değiştirme oranı var ve tavanda kapanışta 34 milyon lot alış emri var. Şimdi bugün bu hisselerin tavandaki emirlerini izleyeceğiz. El değiştirme oranlarını izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir performans gösterecekler. Ayrıca biliyorsunuz geçen hafta talep toplamaları gerçekleştirilen Kuzey Boru, değil mi? Yanlış söylemeyelim. Kuzey Boru Mega Metal'in işlem tarihi belli olacak ve bugün öğlen saatlerinde %90 ihtimalle Sur Yapı, Antalya Sur Yapı evlerinin halka arz sonuçları açıklanacak arkadaşlar. Bunların da iadeleri bugün gerçekleştirilecektir. İş Bankası kullanıyorum ben. Kuzey Boru'dan başka iadeler gelmedi. Mega Metal ve Sur Yapı'da iadeler bugün olacaktır arkadaşlar. Ve bu hafta çarşamba günü Avrupa Kent GYO'nun da halka arz talep toplamaları başlayacak. Bakalım bugün nasıl bir gün göreceğiz. Özellikle borsa endeksimizde, BIST 100 endeksimizde, BIST 30 endeksimizde şu hacimsizlik, şu keyifsizlik, şu cansızlık gidecek mi acaba? Hani halka arz hisselerimizdeki yeşil rakamları görüyoruz ama yetmiyor. Yetmiyor. Yani en azından şöyle nasıl söyleyelim, uzun vade biriktirdiğimiz hisselerde şöyle hafif bir kıpırdanma görmek istiyor insan psikolojisinin düzelmesi için. Tabii ki isteriz ki hep böyle alım fırsatı versin.
İsteriz. Ama bir yandan alım fırsatı verirken yedek akçemiz varsa eğer o alım fırsatını değerlendirebiliyoruz. Yedek akçemiz yoksa değerlendiremiyoruz. Öyle bakıyoruz. Bu sefer diyoruz ki ya niye düştü? Senin yedek akçen olsa düştüğünde sevinirsin. Geçen hafta Ford düştü. 800'ün altına sarktı değil mi? Yani şu kadarcık bir yedek akçem var. Sevindim. Ford düştü diye. Aldığım 2 lot. Düşünebiliyor musunuz? Şu kadarcık yedek akçeyle aldığım 2 lot bu beni sevindirdi. Niye efendim? Vay efendim Ford düşmüş. Ben uzun vade düşünüyorum Ford'da. O yüzden alım yapmışım da falan da filan. Neyse, umuyoruz şu borsamızdaki canlılık, tabii ki faizlerin etkisi var. Şu faiz politikamız bir an önce düzelirse eğer şu canlılık bir an önce kendine gelir. Umuyoruz. Uzun vade yatırım yapma güdüsüyle küçük yatırımcılar da bunun tadına varır. Öyle söyleyelim yani. Ne diyelim? Kazanmayınca insan tadına varamıyor ne yazık ki. Arkadaşlar burada konuştuklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Yani yorumlarda sen şöyle söyledin, böyle söyledin falan filan demeyin bana. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ben kendi düşüncelerimi, kendi yaptıklarımı, kendi aklımdan geçenleri, yanlış şeyler de söylüyor olabiliriz. Yani herkesin kendi düşüncesi sonuçta. Herkes biri çıkıp diyebilir bana ya. Ne bu yedek akçe, ne bu uzun vade, ne bu kademe alalım. Saçmalamayın, al sat yapın. Kar cebe yakışır diyebilir. Ben demem kardeşim. Kar cebe yakışmaz. Kar uzun vade hisselerdeki lotlara yakışır. Lotlara bakacaksınız. Fiyata bakmayacaksınız. Fiyat şeytandır. Şeyi izledim bu hafta sonu. Sağ olsun Tuncay Turşucu, teşekkür ediyoruz. Çok güzel konuşmuş. Yatırım Finansman kanalında çok güzel konuşmuş ya. O kızına açtığı hesap 16 yıldır biriktirmiş ya. 16 yıldır. Ve şu an özel okulda okuyormuş o kız. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Mutlaka izleyin. Şevk olsun birazcık. Nasıl ben 261 gün oldu sigara içmiyorum. Sigara yerine aldığım Europower hissesini burada ballandıra ballandıra anlatıyorum. Bir halt etmişim gibi. Adam orada 16 yıldır hisse biriktirmiş. Kızının özel okul masrafını şu an sadece o hisseler ödüyormuş. Temettülerle. Düşünebiliyor musunuz? Ana para değil ha. Kazandığı para değil. O hisselerden aldığı temettüler şu an kızının özel okul masraflarını hepsini ödüyormuş. Düşünebiliyor musunuz ya? Yani bunu bir burs falan değil bu yani. Bunu bir idrak etmek lazım. Birisi geçen yorumlarda yazmıştı. Ne demişti? Yani Twitter'da İtfo Hoca'ydı sanırım. İtfo muydu? Neydi o? Tuncay Temettücü Turgay mıydı? Birisi yazmıştı. Takip ediyorum sağ olsunlar. Güzel yazılar yazıyorlar. Ne dedi? Elektrik su paralarının yüksekliğini Evet, elektrik su paralarının yüksekliğini şikayet eden vatandaşlarımıza birisinin bileşik getirinin gücünü anlatması lazım. Benim anladığım ne biliyor musunuz? Yani örnek veriyorum sadece, bakın. Bir yerden bana toplu para geldi. Mesela araba sattım. Mesela onun karı oldu. Örnek veriyorum. Örnek veriyorum. 100 bin lira. Cebimde para var. Bu 100 bin liraya Enerjisa hissesi aldım mesela. Dedim ki kendi kendime, yani saksıyı çalıştırıyorum bakın. Bildiğimden söylemiyorum. Dedim ki kendi kendime 100 bin liralık Enerjisa hissesinin verdiği temettüler benim bu yıl olmasa bile gelecek yıldan itibaren sadece temettülerle elektrik faturasını ödeyecek. Ya da sonraki sene. Böyle bir şey. Olabilir mi? Niye olmasın? Niye olmasın? Bir düşünün. Ben de bir düşüneyim. Yine konuşuruz, sohbet ederiz yani bu konu hakkında. Yani böyle şeyler hoşuma gidiyor, yalan olmasın. Ne dedim dünkü videomda dedim ki halka arz yeni yıldan itibaren böyle bir düşüncem var. Yapacağım inşallah. Yeni yıldan itibaren gelen her yeni halka arza katılacağım. Örnek veriyorum 6. tavanda 7. tavanda satacağım. Karını, sadece karını sıfır maliyetli olarak örnek veriyorum Ekos Teknoloji'ye koyacağım. Örnek veriyorum yeni gelen bir halka arza koyacağım. Örnek veriyorum çok arkasından konuşulan, beğenilmeyen Hektaş'a koyacağım mesela. Bunu da 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl devam ettireceğim. Nasıl? Yani bu projeyi yapalım mı? Ve bunu da her hafta ya da her hafta değil, yok. Mesela örnek veriyorum halka arz hissesini 7. tavanda sattık. Sattığımız günden bir gün sonra ya da 2 gün sonra o sattığımız hissenin karını alıp öbür biriktirdiğimiz hissenin üzerine koyarken videosunu çekeceğim. Bir Excel oluşturacağım. Aynı sigarayı bırak hisse al gibi. Excel'de onu göstereceğim her seferinde. Haftada bir video olabilir mesela. Bunu düşünüyorum. Bunu yapmak istiyorum. Yine çok konuştuk. Arkadaşlar biz buradayız. Görüşürüz tekrar.